Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Immortal Elo'da yine beşli girdik. Her zamanki gibi ama izleyicilerle girdik ben Özkan. Çok güzel bir maç oldu. Eğlenceli bir maç oldu. Bir lose'umuz var herhalde. 2-3 win'imiz var ama iki güzel maçı sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoya güzel bir like atıyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Özellikle abone olun. Bak aboneye hiç olmuyorsunuz. Şöyle bir 30K olalım artık. 10 yıl oldu amına koyayım. Sizleri çok öpüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Ezokolatlar açtım. Ya zaten arada oynarız takipçilerle öyle beşli. Ben öyle kendi hesabımı kasmazsam başka işte böyle arada gireriz takipçilerle beşli oynarız yani. Sıkıntı yok. Her türlü oynarız kardeş. Neye sonra gireriz diyorum ben. Aynen bro.
Ananı satayım.
Bir tane daha var.
Spike A'da düştü.
Hala
CT birisi.
Ben kaçar.
Oo.
Çok
kötü.
Çok enti.
Var da var C var, C var bir tane. Gel.
Helal.
Hay ananı götünü sikeyim ya. Ya gel ya.
Ne yapıyor la o? Mousepad de yer bitti amına.
Tamam. Bekle gösterme.
Ayakta kalan son
Rayleigh de beraber.
Bir düşman kaldı.
NT.
Double da var.
B'deki döndü. B'deki döndü.
Öldü bir tane.
Backside var C. İki backside, iki C, iki C var. Hem Rayleigh hem Rayleigh.
Gel ananı. Ananın amını
Short pikledi.
Oğlum arkadaşlar.
Açıldı ya. İki kişi açılıyor arkadan.
Spike ortada.
Tipsiz.
Helal oğlum, çok iyi. Çok iyi.
Bir tane daha atmak duydum mu?
Oğlum smoke çıkıyor. Ya amına koyayım bir bakın şuraya ya.
Arka var bir tane.
Çıktı.
Atsana bait'i. At bait'i.
Ayakta kalan son.
Evet, onu çıktı ben.
Garaj var. One more, one more.
Bir tane daha var. Bir tane daha.
Çıktı.
Backside.
Helal abi.
Helal.
Ah be Salih.
Tutuyor bunu. Helal. Koyamadım.
Helal abi.
Çok iyi.
Helal abi.
Ace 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 ace.
B'de düştü.
Burada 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 window.
Anladım abi.
Oğlum.
Fren var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Yardım edin, adama girdiler.
Girdi mi sayda?
Girdi.
Direkt Reyna.
Helal abi.
O ne oldu?
Bir short bir side.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Aynen iki.
Kuruyor ayağı plant ya.
Spike yerleştirildi. Bir
Çöz direkt çöz, çok uzak çöz.
Çöz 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 çöz. Reyna uzakta.
Eyvallah Tennüs kardeşim.
Oy. <laughs> Mermisi bitti lan adamın bir de.
Reyna flash atarsa jet kır, başka bir şey istemiyorum.
Ah bomba.
B'de düştü.
Ölme.
Adamda da OP var. Üçü de midde, adam OP'leri var.
Yakın. Bu Özkan vurdu, bekle.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. OP atsana.
Helal.
OP
Aynen.
A'ya flash git.
Mid sen de, ben çıktım.
Short var.
Koşuyorlar A'ya alacaklar.
Öldü bir tane.
Ayakta kalan son
NT.
My bad.
Oğlum şu arkada bir ölmesek var ya. Gelirse çekeceğim.
Bekliyorum kontak.
Onları çekiyorum. Bir düşman kaldı. Ayakta
60 vurdum, 60 kanka. 60 vurdum.
Sahte ışınlanma.
Body. Ah. Adam da bir cana bir body vursan öldü.
Kardeşim yani
Headshot deniyorsun. Ben sana bir şey demiyorum kardeşim. Ben bir daha smoke almayacağım. Götümüzü taşımak zorunda değilim kardeşim.
Denemiyor. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Uy, helal lan.
Kendine geldi.
Spike A'da düştü. Cezan bu.
Bir şey demiyorum. Helal oğlum.
Biri B'den yeni dönüyor. Spike alıp dönelim.
Oğlum girse 40 vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay senin amına koyayım ben ya. Hay senin amını götünü sikeyim ya. Gel ona bir agresif yapalım ya.
Kanka.
Atsana flash.
Euro. Attım. Helal helal.
Sen de ismini Lil Gizem yap.
Yo.
Best Duo, Lil Crown, Lil Gizem. One Dead. Yorunun orada ne işi var oğlum?
Helal.
Helal.
Hadi dön dön. Tam dön gel gel. Koş şeye koş.
Helal. Evet hepsi B'de. Abi bir tanesi de var.
Bir düşman kaldı.
Bende.
Nerede diğeri?
Side side. Nice.
Nice.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Spike onda.
Helal lan.
Bravo.
Atla vardı bir yerde de nerede acaba?
Yoru var abi.
Bu mu yani?
Pencere gördüm onu.
Ortada düşman var.
Yani 120 Cypher geliyor.
Düşman kaldı.
Helal olsun.
Nice lan.
Spike ortada düştü.
O hala Windows'da ya. Ulan attı.
Ayakta kalan son oyuncu.
80 vurdum.
40'ta ben vurdum abi.
Son 30 saniye.
Helal lan. Nice. Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı.
Helal.
Adamlar doğru.
Hoş yok.
Var bura.
Aha C var.
İki tane daha var. İkisi de orada 113 sova.
Bir düşman kaldı.
Long'da 113 Spike.
C'de düştü. Ayakta kalan son
Helal lan.
Helal. Çok iyisiniz.
Savunucular kazandı.
Helal. Sağ ol.